Yok. Onunu sikeyim Veigar'a.
<laughs> Hangi şey OP değil bence o kadar. Oyun kafana böyle 50 tane yordle atmazsa early'de o kadar güçlü olmuyor early'de. Ya amına koyayım ölme yine ya. Ya hayır ya Tristan'ın sikeyim bunu. O ne? O ne oğlum?
Yattınız aşağı. Karlara inat, eteğine düşüp durdum. Ya niyetini bulutlar gibi yağmurlara.
Karlara inat, eteğine düşüp durdum. Yar niyetine bulutlar gibi yağmurlara tutuldum.
Abi Ziggs.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarım amına koyayım.
Siktir git lan oradan, amcık alıyordu.
Sana ne?
Ama Ziggs niye çıkmadı? Ayıp lan. <laughs> Ağlama.
Ayıp değil mi lan?
<laughs>
Oğlum ayıp değil mi lan?
Abi kar yağıyor burada. Yıllar sonra oran nere la? Eski Eke burada kar. Dayı ne diyor mu lan?
Ordu mu? Silahlı kuvvetlerinde ne işin var oğlum?
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi senin.
Aga be.
Bir hayal ince ince bir operasyon var bu gece.
Şimdi Guinsoo'yu Tristana'ya bekleyeceğim. Twitch'i kullanmayacağım için Twitch'e şimdilik vereyim Guinsoo'yu. Al. Twitch'i sattım şu an. İki tane Twitch önerdi bana amına. İlk win'imi alıyorum.
Valla ben şu an tatbet yani benim için.
İlk win'imi alıyorum sanırım. Evet, ilk win'imi aldım. Tristana geldi. Şimdi Swain'i sat, Tristana'yı koy. Warwick'i satıp Warwick'i sattım, Vex'i koydum şöyle. Tristana'ya şunu verdim.
Adro West'e geçti de West'teki maçlarına bakıyorum.
Semavi Lüküt, Lüküt diyor. Olur. Alimin of, bok gibi çıkıyor. Ozan Sins XD.
İşte
Adamın ismi Ozan Sins XD. Ben niye nickler okumuyorum lan?
biliyorum, gördüm.
Her bir bokolog. <laughs> Ömür 500 dakika.
<laughs> O çok iyi ya.
<laughs> Okay. Poppy 3 oldu. Nice.
Vursam 3 level.
Bu adam işte.
Aha geldi bir tane tweet.
Ziggs'in 3 çok iyi.
Aha! Aha! Aha!
Onunu satıyorum. Adamı bir... Oh Trisi. Oh. Efsuncu ruhu. Tam istediğim bir ruh geldi.
Seviye atla geldi bana da. Öğretmene söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Ya. Cırt.
Tarık.
<laughs>
O Hero'nun adı Tarık'tır bu arada.
Evet. Ya sen bir niye geldin ki sen amına? Ben senin geleceğini bilsem Poppy'yi arkaya çekerdim onu. Zeki.
Amına koyayım. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor, ne oluyor?
Amına koyayım ya. Sana geç. Ama.
Tristana farkı bu arada, aynen. Kesinlikle. Volum 3 oldu sonunda.
Veigar'ı 2 level yaparsan mı? Ha Veigar yok mu sen? Veigar'ın yok mu? Ya amına koyayım ölmeyeydi o ya. Ya hayır ya, Tristan'ı siktim hemen.
Olsaydı çok güzel olurdu ya. Zeki.
Oo.
Bak bak Zeki. Oyunun en güçlü ultisine sahip karakter geldi bak.
Hani?
İşte köşede.
Ha. Ha Veigar mı üretmeye başlıyorlar demek ki yavaş.
Veigar. Evet. Oyunun en güçlü ultisine sahip karakter.
Ben sana ne diyorum, sen bana ne diyorsun hocam?
Ne diyorsun?
Onlar hepsi 3 level olunca mı şey gelmeye başlıyor?
Aynen. 6 yordle yapıyorsun. Hepsi 3 oluyor. Öyle geliyor Veigar.
Ondan sonra her el Veigar mı üretiyorlar?
Aynen her el. Oğlum bu ne lan? Neyse Tristana'm var, ona güveniyorum ben. Oh şey öldü ya. Tam Keç öldü ya, çok mutluyum şu anda.
Ardına bakmayın hocam. Ben almaya geldim.
Heyim dönebilir misin Cho'Gath'e? Tristana'm öldü de hani. Heh, kazandım.
Hep o çok güçlü bu arada. Onu söylemiş miydim?
Ne çok güçlü? Evet, doğru.
Ben bu maç
Zeki, benim savaşıma gel ve sadece Veigar izle, tamam mı? Tek bunu söylüyorum sana. Sadece Veigar izle.
yaptım mı? O ne vuruyor?
O ultisi bütün herkese vuruyor. Ve 400 vuruyor.
Ne değil mi?
Oyunun en güçlü ultisi kanka bak. Benim maçı izle sadece.
Eğer yaşarsa.
Veigar birkaç saniye boyunca rastgele seçtiği rakiplerin yakınına her bir 300 büyü hasarı 20 şiddet bonus sağlıyor.
Bak şimdi iyi izle ultisini. Eğer yaşarsa iyi izle.
Amına koyayım bana geldi.
Hadi Veigar at ultini bebeğim.
Ölmem önemli değil. Veigar ultisini vermek istiyorum şu an.
Bak şimdi bak. Tak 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 tak.
Ne bu? O ne? O ne oğlum?
Veigar en güçlü ulti.
Ya ben kaybedeceğim büyük ihtimalle de önemli değil.
Eğer
Kopyasıyla kapışıyorum.
kapışıyorum kapışıyorum kapışıyorum. Efe Tristana'nın kalkanına bir vuruyordu çok eti. Ama Veigar'ımı daha görmemişti bile. Efe yendi lan. Ha yenememiş lan, Veigar'ım var.
Aga bu çok attı tam ne amına koyayım ya.
Dayı hayatta 1, 2, 3, 4 tane karakterim varken yeniyorum ben onu. Geri verme falan var. Çok iyi.
Ben diğer kalkan hero'larını almayın.
Sen niye Leon aldın bu arada? Çok saçma Leon alman.
Akademi oğlum, akademi lan, ön taraf akademi.
Senin kopyan bana bir vuramıyor şu anda. Ne yüzden? Veigar yüzünden. Evet. Veigar bir de aldığın hasarı geri veriyor ya. Kim elendi bizden? Elenen yok mu daha? <laughs> Ağlama. <laughs> Yok. Onu sikeyim Veigar'a. <laughs>
Kardeşim ne ölmesi, bayılmışım amına.
Veigar abi. Tabi Tristana varsa Tristana 10.000 vuruyor da Veigar. Kesinlikle Veigar. Yattınız aşağı.
Ben şey diyeyim.
<laughs>